Sevgili izleyenler, sıra geldi. Gülmesi garanti, söylemesi ise zahmetli tekerlemelerimize. Bakalım Gökçen kimlere mikrofon uzatmış.
Güldürürken eğlendiren, eğlendirirken düşündüren yarışmamız başlıyor. Peki nerede izlersiniz? Tabii ki Supermarché İstanbul'un Mantes-la-Jolie şubesindeyiz.
Sevgili Bonjour izleyicileri, Supermarché İstanbul'un şubelerindeki yarışmalarımız devam ediyor. Ramazan'a girdik, bayramda yaklaşıyor. Bayramda çekilişimiz var. Bakalım şanslılar kim olacak? Hadi bakalım, şimdi yarışmamıza başlayalım.
Konumuz tekerlemeler. Tekerlemelere dili dönen İstanbul'da günlük konaklama ve gidiş dönüş uçak bileti kazanıyor. Vakit kaybetmiyoruz, hemen başlıyoruz.
Evet sevgili izleyiciler, yarışmamıza yanımızdaki arkadaşlarımız da katılmak ve şanslarını denemek istediler. Şimdi onlarla yapacağız yarışmamızı. Öncelikle bonjour.
Bonjour, salam alaikum.
Comment vous appelez?
Michael.
Awa. Okey, başlıyoruz. Sona commencer. Bu köşe yaz köşesi.
Bu kişi ice kişisi.
Bu köşe kış köşesi.
Bu kişi kiş kişisi.
Ortada su şişesi.
Ortada sushi ses sushi şişesi.
Su şişesi. Okey, kabul ediyoruz. Helal olsun diyoruz ve onlara da bu şansı sunuyoruz. Merci.
Je vous en prie.
Evet sevgili izleyiciler, Ramazan alışverişinde bir çiftimizi daha yakaladık yarışmamız için. Merhaba, sizi bir tanıyalım.
Merhaba. Ee, Derya Çınar.
Ebru Yusuf Genç.
Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Adem madende badem yemiş. Bize niye getirmemiş?
Adem madene badem Adem madene gitmiş. Adem madende badem yemiş. Adem madende e, badem yemiş. Adem neden bize getirmemiş?
Kabul ediyoruz. Gayet başarılıydı ilk sefer için. Teşekkür ediyoruz. Size iyi alışverişler.
Çok mersi.
Umarım size çıkar iyi şanslar.
Çok mersi. Teşekkürler, çok mersi.
Sağ olun. Evet, Erzurumlu geniş bir ailemiz yanımızda. Bakalım size şans vuracak mı? Ummaca üç kere ağzını açıp yummaca, üç kere de arkasından kahkaha ile gülmece.
Ne olabilir? Ne olabilir?
Soru değil ki. Tekrar edeceğiz.
Aa, tekrar edeceğiz.
Hanımefendi tekerlememizi sordu sandı. Normaldi.
Ummaca üç kere ağzını açıp yummaca, üç kere de arkasından kahkaha ile gülmece.
Ummaca üç kere ağzını açarak kahkahayla gülmece. Üç kere arkasından gözünü yumup kahkahayla gülmece.
Şimdi bu tekerleme mi oldu?
Ee, bilemem ne oldu.
Beyefendi bile... <laughs>
Çok da güzel oldu. Sen kabul etme Gökçen. Biz hanımefendiye şans verdik bile. Tebrik ediyor sizi.
Ben e, Yusuf Aslan, e, Elbistanlıyım. yirmi dört yaşındayım. İşte Mantes-la-Jolie'de oturuyoruz.
Evet, e, değirmene girdi köpek, değirmenci vurdu kötek. Hem köpek yedi kötek, hem kötek yedi köpek.
Değirmen...
Yüz ifadesini gördünüz mü?
<laughs>
Gördük, görmez miyiz? Yusuf Bey, haydi ama başarabilirsiniz.
Değirmene girdi kö- köpek. Değirmenci vurdu kötek. Hem köpek yedi kötek, kötek yedi köpek.
Hadi bakalım, alkışlar beyefendi için. Hiç fena değildi. Orada ufacık bir eksik kaldı ama yine de kabul ediyoruz. İnşallah sana çıkar, ben seni tutuyorum. İyi şanslar.
<laughs> Çok sağ ol. Ben çok memnun oldum. İnşallah bana çıkar işte. <laughs>
Çiçeği burnunda bir çift, Ali ve Hatice Aslan'la birlikteyiz.
Çıtır pıtır hanımın çıtı pıtı kızının çıt kırıldım çocuğu olmuş.
Çıtır pıtın kızının çıtı
Dalga geçme, sana sorarım. Sen söyle hadi.
Bir daha söyleyin onu.
Çıtır pıtır hanımın çıtı pıtı kızının çıt kırıldım çocuğu olmuş.
Çıtır pıtır hanımın çıtır kızı, kızı olmuş.
Kızının çıtır pıtır kızı olmuş.
Kızının çıtır pıtır kızı olmuş.
Çıtır pıtır yok, ben de ben de karıştırdım galiba, değil mi? Son kez. Çıtır pıtır hanımın çıtı pıtı kızının çıt kırıldım çocuğu olmuş.
Çıtır pıtır hanımın çıt kız, kızının çıt kırıldım çocuğu olmuş.
çocuğu vurmuş. No.
Ay sağ ol ya, çok yardımcı oldun. Bu güzel çifte ben bu şansı vereceğim. Umarım size çıkar. Ben sizi tutuyorum. İyi şanslar.
Tamam. Merci, çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Evet sevgili izleyiciler, yanımda bir beyefendi var, yine yarışmalarımıza devam ediyoruz. Merhaba, biz sizi tanıyalım öncelikle.
Merhaba, ben Ali Aslan.
Götür küpü dök küpü, getir küpü dök küpü, gül dibi bülbül dili.
Getir küpü, dök küpü,
Götür küpü,
götür küpü, dök küpü,
gül dibi bülbül dili.
gül, gül dibi, bülbül dili.
Dibi, bülbül dili. Heh. Get, göt, getir küpü, dök küpü, götür küpü, dök küpü, bül...
İlahi Gökçen, çok ayıp, çok. Dil çıkarılır mı? Nasıl da söyleyemedin ama. <laughs> En iyisi mi sen başka tekerlemeye geç.
O pick-up, bu pick-up, şu pick-up.
O pick-up, bu pick-up, şu pick-up.
Heh, bir daha.
O, o pick-up, bu pick-up, o şu pick-up.
Çok yoruldum vallahi ben.
Benim şey, Fransız, Türkçeyi pek şey yapamadığım için.
Ben... Yo yo gayet gayet iyi. Hani ben de <laughs> yoruldum. Gerçekten kazandı diyorum. Tebrik ediyorum. Alkışlar beyefendiye gelsin. Umarım sana çıkar, iyi şanslar.
İnşallah. Bakalım. <laughs>
Evet sevgili izleyiciler, bu ufaklıkta yarışmamıza çok katılmak istedi ama on sekiz yaşından küçüğü olduğu için zaten yarışmamıza alma şansımız yok. Ama madem bu kadar istiyor, ona da bir şans verelim. En azından neler yapacak bir görmek istiyorum. Seni bir tanıyalım mı?
Benim adım Davut Gültekin. on iki yaşındayım.
Evet, çok iddialı. Bakalım başarabilecek mi? Çıtı pıtı hanımın, çıtır pıtır kızının çıt kırıldım çocuğu olmuş.
Çıtır pıtır hanımın çıtır pıtır kızımın çıtır pıtır
Ya şöyle gel ya, o kadar da kolay değilmiş değil mi? Çıtır pıtır hanımın, çıtı pıtı kızının çıt kırıldım çocuğu olmuş.
çıtır pıtır hanımın çıtır pıtır kızının çıtır pıtır çocuğu olmuş.
Nerede iddia, nerede kaldı? O kadar iddialıydın, ne oldu?
Kaybettim, bir şey olmaz.
Yarışmamız bitti diye üzülmeyin. Önümüzdeki hafta Supermarché İstanbul'un bir başka şubesinde her an size de bir mikrofon uzatabiliriz.